Hani Kur'an'daki genel buyruklara zaten aykırılık var. Hepsinin ötesinde fıtrata bir aykırılık var zaten. Yani Allah kulundan böyle bir şey ister mi? Evladını kestiği.
Elbette istemez.
Kur'an sormuyor mu o diri diri toprağa gömülen kız çocuğuna sorulduğunda hangi günah yüzünden gömüldün diye? Yani Allah bunu ne kadar dehşetmiş olduğunu söylerken bir babaya, bir elçi olarak seçtiği bir insana git evladını kes der mi? Buradan bir de şunu anlıyoruz. Peygamber bile olsa bir insan gördüğü rüya yine de dini anlamda bir bilgi kaynağına dönüşmeyebiliyor.
Evet.
Yani bazı insanlar işte rüyalardan sonuçlar çıkarmaya ve o çıkardıkları sonuçları uygulamaya çalışıyorlar. Ve bunların Allah'tan geldiğini iddia edebiliyorlar. Bir başkaları da bunlara inanıp onlara uyabiliyorlar, bunları takip edebiliyorlar. Bunun en güzel bir örneği aslında Kur'an-ı Kerim'de Hazreti İbrahim'in karşılaştığı bu örnek. Dolayısıyla Hazreti İbrahim üzerine Allah aslında insanlara belki de şu mesajı veriyor. Yani bir şeyi ancak Allah derse o şey yapılması gereken bir şeydir. Allah demiyorsa da bir şeyi siz oradan çıkardığınız sonuçlarla Allah adına hareket edemezsiniz.
Evet.